Bir zamanlar yemyeşil tepelerin arasında küçük bir çiftlikte yaşayan yaşlı bir köpek vardı. Adı Sultan'dı. Sultan bir zamanlar çiftliğin gurur kaynağıydı. Gençken çevikliği ve gücüyle koyunları kurtlardan korur, geceleri çiftliği bekler ve sahiplerinin en büyük yardımcısı olurdu. Ancak yıllar geçmiş, Sultan artık yaşlanmış, dişleri dökülmüş ve eski gücünde değildi. Bir sabah çiftlik sahibi karısıyla birlikte kahvaltı ederken Sultan'dan bahsetti. Sultan kulübesinde yatarken onların konuşmalarını duyabiliyordu. Çiftlik sahibi, artık Sultan'dan bir hayır yok. Ne dişleri kaldı ne gücü. Ona bakmaya devam etmenin bir anlamı yok. Yarın onu ormana götürüp öldürmeliyim dedi. Kadın bu sözleri duyunca irkildi. Ama o bize yıllarca hizmet etti dedi. Sadakatle koyunlarımızı korudu. Evimizi bekledi. Onu böyle bir sonla öldürmek haksızlık olmaz mı? Adam omuzlarını silkti. Haklı olabilirsin. Ama biz de geçimimizi zor sağlıyoruz. İşe yaramayan bir köpeği beslemek bize yük oluyor dedi. Bu konuşmaları duyan sultanın yüreği burkuldu. Kulübesinde kıvrılıp gözlerini kapattı. Ama uyuyamadı. Sahibinin kendisi hakkında böyle düşündüğüne inanmak istemiyordu. Ben sadakatle yıllarca hizmet ettim diye düşündü. Şimdi yaşlandım diye beni terk mi edecekler? O gece sultan kararını vermişti. Çiftlikte kalıp ölümü beklemek yerine eski dostu olan kurdu bulmaya ormana gitmeliydi. Belki kurt ona bir akıl verebilirdi. Ay ışığı tarlaları aydınlatırken sultan sessizce kulübesinden çıktı ve ormanın yolunu tuttu. Sultan ormanın derinliklerinde eski dostu kurdu buldu. Kurt bir ağacın altında yatıyordu. Sultanı görünce şaşırdı. "Ah, eski dostum Sultan," dedi kurt, kuyruğunu sallayarak. "Bu saatte ormanda ne işin var? Çiftliğinde olman gerekmez mi?" diye sordu. Sultan iç çekti ve "Kurt kardeş, başım büyük dertte. Sahibim artık bana ihtiyaç duymadığını söylüyor. Yarın beni öldürmeyi planlıyor" dedi.
Kurt bu sözleri duyunca öfkeyle ayağa kalktı. "Bu nasıl bir nankörlük?" diye bağırdı. "Yıllarca onların yanında oldun. Koyunlarını kurtlardan korudun. Şimdi seni nasıl terk ederler?" Sultan başını eğdi ve "Ne yapacağımı bilmiyorum. Gücüm de yok, dişlerim de. Kendimi savunamam" dedi. Kurt bir süre düşündükten sonra birden gözleri parladı. "Merak etme Sultan" dedi. "Benim bir planım var. Yarın çiftlik sahibi oğlunu tarlaya götürecek değil mi diye sordu. Sultan evet diye yanıtladı. "İşte o zaman ben ortaya çıkacağım ve çocuğu kaçırır gibi yapacağım. Sen de beni kovalar ve çocuğu kurtarırsın. Sahip seni kahraman olarak görür ve belki fikrini değiştirir" dedi. Sultan bu planı duyunca umutlandı. "Bu işe yarar mı dersin?" diye sordu. "Kesinlikle" dedi kurt. "Sana olan güvenlerini yeniden kazanacaksın. Sen sadık bir dostsun sultan. Hak ettiğin saygıyı göreceksin" dedi. Ertesi sabah çiftlik sahibi küçük oğlunu tarlaya götürdü. Çocuk bir ağacın gölgesinde oynarken kurt sessizce yaklaştı ve birden çocuğu ağzına alıp koşmaya başladı. Çiftlik sahibi çığlık atarak arkasından koşmaya çalıştı ama kurt çok hızlıydı. Tam o sırada sultan ortaya çıktı. "Dur, o çocuğu bırak" diye havladı. Kurt plan gereği sultanın peşinden koşmasına izin verdi. Birkaç dakika sonra çocuğu yere bıraktı ve ormana doğru kaçtı. Sultan çocuğu nazikçe ağzına aldı ve çiftlik sahibine geri götürdü. Çiftlik sahibi sultanın bu cesaretini görünce çok duygulandı. "Sevgili sultan" dedi. "Sana nasıl böyle haksızlık edebildim? Sen gerçek bir kahramansın" dedi. O günden sonra sultana daha iyi davranmaya başladılar. Ona en iyi yemekleri verdiler. Kulübesini yenilediler ve onu eskisi gibi sevmeye devam ettiler. Birkaç gün sonra kurt sultanı görmek için tekrar çiftliğe geldi. "Sultan kardeş" dedi kurt gülümseyerek. "Sana yardım ettim. Şimdi sıra sende. Çiftlik sahibinin koyunlarından birini bana getir" dedi. Sultan bu teklifi duyunca irkildi. "Hayır kurt kardeş" dedi. "Sahibim bana yeniden güvendi. Onun güvenini suistimal edemem."
Kurt bu cevaba çok kızmıştı. "Demek benim iyiliğimi unutuyorsun. Bu ihaneti cezasız bırakmam sultan," diyerek oradan uzaklaştı. Ertesi gün kurt yanına birkaç kurt daha alarak çiftliğe geri geldi. Sultan durumu fark etti ve hemen eski bir dostu olan üç ayaklı kediyi yardıma çağırdı. Kedi sultana yardım etmeye hazırdı. İkisi birlikte bir plan yaptılar. Kurtlar çiftliğe geldiğinde kedi topallayarak onlara doğru yürüdü. Ancak kurtlar kedinin topallayan ayağını bir silah sanıp korktular. Sultan ise kurtlara doğru havlayarak büyük bir tehdit oluşturdu. Kurtlar bu tuhaf ikilinin karşısında korkuya kapılıp hızla ormandan kaçmaya başladılar. O günden sonra sultan huzurlu bir hayat sürdü. Çiftlik sahibi ve ailesi ona her zaman iyi davrandı. Sultan yaşamının sonuna kadar çiftliğini sadakatle korudu ve böylece sadakati ve cesareti sayesinde hak ettiği huzuru bulmuştu.